Bunları fakir fukaraya, garip kurabaya, yurtlara, Suriyelilere hijyen şekilde çok rahatlıkla ulaştırabiliriz.
Gıdada israf sona erecek. Gıda Bankası kurulacak. Böylece bağışlanan veya hibe edilen insan sağlığına uygun her türlü gıda tedarik edilecek. Uygun şartlarda depolanacak ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacak. Gerekli durumda o gıdalar hayvan barınaklarına da verilecek.
Gıda Bankası kurmamız elzem ve mecburi. Niye? Çünkü dünyada bunun örnekleri de var. Fakat biz diyelim ki ekmeği yerde gördüğümüzde alırız, başımızı öperiz ve kenara koyarız. Ama dünyada en çok çöpe ekmeği biz atıyoruz. Bu tezat. Sofralarımızda, lokantalarımızda, evlerimizde maalesef ki bu israf var.
Projenin mimarı Ramazan Bingöl. Hedefse israfın önüne geçmek.
Gıda Bankası bir işte bunu yapacak. Soğuk zincirini kırmadan bu artan yemekleri hayvan barınaklarına ve hayvan besleyen işte diğer yerlere ekmekleri bunu götüreceğiz. Ne olacak? Hayvanlar güzel yemek yiyecek, bu çöpe gitmeyecek.
Evde yemediğimiz bir ton şey zaten çöpe gidiyor. Çöpe gideceğine milletin midesine gitsin daha iyi.
Bence iyi fikir yani. Bir sürü ihtiyaç sahibi insan var dışarıda, görüyoruz.
Gıda Bankası için devlet kurumlarının ve sivil toplum kuruluşlarının kapısı da çalınacak.
Tarım Bakanlığımıza ve Kültür Bakanlığımıza ve STK'lara. Maalesef ki bu tür şeylerin birçoğu söylemde kalıyor, eyleme dökülmüyor. Gelin biz TÜRES olarak hazırız. Gıda Bankası'nı kuralım. Türkiye'deki gıda israfını %100 bitirmesek de %80, %90 bitirelim.
İsraf yönünden iyi olur.
En azından farkında olmadan biz de bir şekilde birilerine yardım etmiş olacağız. Yani canlı olarak hayvan ya da insan hiç fark etmez.
En azından açlığı önleyebilir.